80'ler dizisinde Zafer rolüyle tanınan ünlü oyuncu Efe Deprem'den acı haber geldi. 42 yaşındaki ünlü oyuncu dün akşam saatlerinde motosikletiyle trafik kazası geçirdi. Deprem yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kendisi gibi oyuncu olan Burcu Altın ile evli olan Efe Deprem barista eğitmenliğinden dönüyordu. 80'ler dizisinde Zafer karakterine hayat veren Efe Deprem dün akşam saat 19.30 sıralarında sahip olduğu 41 ASH 753 plakalı motosiklet ile seyir halindeydi. Mecidiyeköy yönünde E5 üzerinde ilerleyen Deprem, Çağlayan metrosu durağına yaklaşık 300 metrekare bariyerlere çarptı. Ünlü oyuncu olay yerine gelen ambulans tarafından ilk müdahale yapıldı. Ancak Efe Deprem tüm müdahalelere rağmen olay yerinde hayatını kaybetti. Bir kız çocuğu babası olduğu öğrenilen Deprem'in Karacaahmet Şakirin Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından Ümraniye'de toprağa verileceği öğrenildi. Barista eğitmenliğine başlamıştı. Deprem'in cenazesi incelemeler için Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Efe Deprem kendisi gibi oyuncu olan Burcu Altın ile evliydi. Acılı abisi Mete Deprem sabaha yaptığı açıklamada barista eğitimi için kursa başlamıştı. Oradan döndüğünü biliyoruz. Başka bir şey bilmiyoruz. Çok üzgünüz. Ne diyeceğimi bilemiyorum dedi. Ünlü oyuncu Efe Deprem kimdir? 12 Mayıs 1982 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kameralar karşısında ilk kez TRT ekranlarında yayınlanan Sürgün Hayatlar isimli televizyon dizisiyle geçmiştir. Kenter Tiyatrosu başta olmak üzere sahneye çıkmaya başlayan Efe Deprem, Ardiye Tiyatro'nun da kuruculuğunu üstlenmiştir. Kendi kurduğu sahnede ilk olarak Geri Dönüştürülemeyenler isimli oyun ile sahne alan başarılı oyuncu, ayrıca o süreçte Emre Kınay'ın da büyük desteğini almış ve Duru Tiyatro'da seyirci karşısına çıkmıştır. Galata Perform 35. haftaya sahne alan ünlü oyuncu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Genç Günler isimli festivalinde de sahne almıştır. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.